Şimdi şimdi merhume eee, Ayşe Karaman Karaman Hanım'ın hayrına dağılan ekmek, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah.
Evet. Ekmeklerini dağıtacağız. He, kim almadı onları?
Almayanlara versen al oradan.
He ya, çağır.
Çağır onu, almayanlara versen. Ekmek aldın mı?
Ekmek aldın mı teyze?
Ekmek aldın mı?
Şeyden aldım. Al ekmeğin iki tane daha.
Lazımsa al, yoksa sen öbür tarafı aldın mı Ümit, öbür eve?
Bir tane daha.
Al oraya da al.
Şunu şunu. Bir seveyim mi?
Gönder. Gel bakayım gel. Gel çocuk.
Gel. Al oğlum.
Bizim bizim biliyorum ben.
Ha, pardon.
Ya, ya.
Bıçak getirseydi.
Bir de poşet getir oradan. Dua edin.
Beraber değil misiniz?
Yok.
Dua edin, dua, dua.
Bir tane de geline ver.
Dua edin.
Al.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah. Allah. Ablam iki tane de geline ver.
Dur ablam, bak onlar gelsin, onlara vereyim.
Gelsin onlar, kendi gelsin. Sen git git tamam.
Şey yuvarlak ekmek başka yok.
Yok vallahi bunlar.
Git sen git. Yeter. Git hadi. Herkese pay olsun maksat yani.
Geleni de düşünün hep bana.
Tabi tabi tabi.
Al.
Tabi tabi tabi. Hadi Allah kabul etsin. Hadi afiyet olsun. Al bu da sana kaldı. Allah kabul etsin.